Deniz Hanım, nasıl bir ailenin içinde doğdunuz? Çocukluk yıllarınız nasıl geçti?
Benim ailem çok eski İstanbulludur.
Evet.
Yedi göbek İstanbulludur diyebilirim. Ee, Pendik o zamanlar sayfiye yeriymiş. Benim çocukluğum Pendik'te geçti. İstanbul Pendik'te. Okula bisikletle gidip gelebilen bu şansa sahip bir çocuktum. Çok güzel bir çocukluğum oldu. Sanatçı bir ailenin çocuğuyum. Rahmetli babam devlet operası sanatçısıydı. Zaten devlet sanatçısıydı. Çok önemli bir sanatçımızdı. Ee, annem devlet balesinden emekli. Sonra da kendi bale okulunu uzun süre e, yürüttü. Bale hocası olarak görev yaptı. Ee, dolayısıyla böyle babamın dev gibi kütüphanesiyle, bol bol kitaplarla haşır neşir olarak, aynı zamanda klasik müzik, müzikle ve sanatın her dalıyla haşır neşir olarak böyle bir çocukluk geçirme şansına sahip oldum.
Sanat kariyeriniz nasıl başladı? Oyuncu olmak birinci tercihiniz miydi?
Oyuncu olmak birinci tercihim değildi. Çünkü küçük bir çocukken e, anneme çok özeniyordum doğal olarak, benim rol modelim olduğu için. İşte tütülerle sahneye çıkan balerinlere içim gidiyordu. O yüzden e, balerin olmak istiyordum. Zaten konservatuvarın ortaokul ve lise bölümlerini e, bale bölümünde bitirdim. Mezun olduktan sonra tiyatro bölümüne geçtim. Tiyatro bölümüne geçme amacım da aslında edebiyata olan sevdamdı. Bunu da babamın kütüphanesine borçluyum tabii ki. Kitap kurdu bir çocuk olarak büyüdüğüm için e, edebiyatla ilgilenmek istiyordum. Fakat liseyi konservatuvarda bitirdiğim için e, konservatuvarda edebiyatla ilgili olan bölümde tiyatro bölümü olduğu için tiyatro bölümünün yetenek sınavlarına girebilecektim. O şekilde girdim ve yaklaşık bin kişinin arasından kazandım. Rahmetli Yıldız Kenter, dünyaca ünlü sanatçımız, benim hocam oldu. Çok ünlü başka hocalarım da oldu. Bunun için de şükrediyorum. Bu şekilde başladı.
Peki ünlü olduğunuzu anladığınız o ilk an ne hissettiniz?
Ünlü olmak kavramı bana göre e, başkalarının algılan, algıladığından daha farklı sanıyorum. Bugün mesela baktığınızda yıllar öncesinden çok daha farklı bir şey ünlü olmak. Çok daha kolay ve çok daha sıradan bir şey aslında. Çünkü akıllı telefonu olan herkes fazlaca tıklandığında ünlü olabiliyor. Yani ünlü olmak matah bir şey değil günümüzde. Ama tanınırlık anlamında eğer soruyorsanız, evet, eskiden sosyal medya yoktu. Ben otuz yıl önce, otuz küsür yıl önce kariyerime başladığımda ve e, oynadığım televizyon dizisi fazlaca seyredilince, sokakta insanlar beni tanımaya başlayınca ve diziyle ilgili sorular sormaya, işte fotoğraf çektirmek istemeye başlayınca e, anladım. Ama hani bu benim başımı döndürecek bir şey değildi.
Deniz Hanım, geçmişe dönüp baktığınızda tiyatroda, sinemada veya ekranda açık yüreklilikle keşke içinde yer almasaydım dediğiniz bir proje oldu mu?
Oldu tabii ki, birden fazla oldu hatta ama, e, keşke dediğimi söyleyemem çünkü o günün şartlarında öyle gerektiği için olmuştur. Ben, e, çok küçük yaşımdan beri, e, çalışıp kendi parasını kazanan bir kız çocuğu oldum. Öyle bir genç kız oldum. Hayatım boyunca da çalışıp kendi paramı kazandım. E, aileme bakmakla yükümlüydüm, tek tabancaydım. Bunun için de sadece para için kabul ettiğim projeler olmuştur. Bunu da gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ee, o yaşlarda, o zamanlarda böyle olması gerekiyordu. Ama keşke dediğimi söyleyemem. Dediğim gibi her şey olması gerektiği gibi oluyor hayatta.
Peki şu an çok e, beğenilen bir projede yer alıyorsunuz. Prens dizisinde. Bu serüven nasıl başladı? Sette eğleniyor musunuz?
Sette tabii ki çok eğleniyorum çünkü Giray Altınok var orada. Yani eğlenmemek mümkün değil. Doğal komik, inanılmaz yetenekli. Ee, dolayısıyla onunla karşılıklı oynamak, onunla aynı stüdyoda bulunmak zaten sizi çok eğlendiriyor ve keyif veriyor. Ee, çok da zeki bir oyuncu. Zaten ben onu sosyal medyadan takip ediyordum eskiden beri ve ona çok gülüyordum. Ee, Prens dizisini de çok beğeniyordum. Ben ikinci sezonda dahil oldum. İkinci ve üçüncü sezonunda yer aldım Macar Kraliçesi olarak. O yüzden evet, sette çok eğleniyoruz diyebilirim.
Prens dizisi diğer yapımlara göre yeni bir teknolojiyle çekiliyor. Bu teknolojiyle e, çalışmak sizin için nasıl bir deneyimdi?
Bu teknolojiyle çalışmak çok pratik. Çünkü mekan değiştirmeniz gerekmiyor. Siz hep aynı yerdesiniz fakat çevrenizdeki atmosfer size göre değişiyor. Çekilen sahneye göre değişiyor. Ee, aslında e, arkadaşlarım daha hakimler bu konuya tabii ki projenin yaratıcıları olarak. Onların anlattığı gibi daha önce defaten e, demişler ki yabancılar, bu teknolojiyle bütün bir diziyi çekemezsiniz. Ancak belli başlı sahneleri çekebilirsiniz. Ama e, tabii ki bir Türkiye bunu yapamazsın demeyeceksin. Çünkü yapar yani. E, çektik, çok da güzel oldu.
Peki dijital platformlara yapılan kaliteli işler geleneksel medyadaki dizileri baltalıyor mu?
Baltalamıyor, bitirmez de. Çünkü ikisinin kitlesinin birbirinden çok farklı olduğunu düşünüyorum. Dijital işler tabii ki daha kaliteli, içerik olarak çok daha sağlam ve çok daha yaratıcı, yenilikçi işler oluyor. E, çünkü süreleri kısa ve e, daha seçici bir kitleye hitap ediyor. Fakat e, geleneksel ana akım medyadaki dizileri de biteceğini düşünmüyorum. Çünkü orada da şöyle bir e, kitle var. Hani oturup televizyon karşısında üç saatini geçirmek isteyen bir kitle var ve biz bunu hani zamanında çok e, yürüyüşler yaptık, protestolar yaptık, yerli dizi, yersiz uzun diye falan başaramadık kısaltmayı, böyle istenmiyor ticari olarak. E, seyirciyi de buna alıştırdık. Şimdi dizilerimizi dünyaya sattığımız için dünya seyircisi de buna alıştı ve uzun dizi ister hale getirdiler. Yani biz düzeleceğimize biz onları bozduk. Dolayısıyla e, ne ana akım diziler biter, ne e, dijital diziler ana akımı baltalar. İkisi apayrı dünyalar bence.
Bu ülkede yaşamaktan şu sebeple mutluyum.
Bu ülkede yaşamaktan her şekilde mutluyum. Ben bu ülkede kalıbından da çok hoşlanmıyorum. Ben ülkemde yaşamaktan çok mutluyum. Çünkü herkes zaten kendi evinde yaşamak ister, başka bir yerde değil. Ben e, köklerim burada e, ve köklerinle beslendiğin yerde zaten e, bolluğa, berekete kavuşabilirsin. Bir başka yerde değil. O yüzden ben ülkemde yaşamaktan her sebeple, bütün zorluklarıyla ve kolaylıklarıyla, bütün avantajlarıyla ve dezavantajlarıyla çok mutluyum. Geçmiş zaman kipiyle konuşmam ben. Eğer olmasından şikayetçi olduğumuz şeyler varsa bunları değiştirme şansına da sahibiz. Çünkü ortada birbirinden ayrışmış bir toplum var bugün. Ve birbirinden ayrışıp kutuplaştığı için de sosyal çürümeye maruz kalıyor. Ve ben hem yaptığım programla hem bir sanatçı olarak kendi etki alanıma e, gerekli mesajları vererek buna karşı durmaya, birleştirici olmaya çalışıyorum. E, ama dediğim gibi hani keşke şöyle olmasaydı e, diyemeyiz hiçbir zaman. Eğer bir şeyin öyle olmasını istemiyorsak değ- değiştirme şansına da sahibiz demektir.
Filistin'de yıllardır bir zulüm yaşanıyor. Ee, sanat camiasının bu konuda sessiz kalması acaba iktidar yanlısı olarak algılanacakları korkusundan kaynaklanıyor olabilir mi? Ee, şayet öyleyse sizce neden? Vicdan, din ve siyasetten bağımsız bir kavram değil midir?
Vicdan e, insaniyetle alakalı bir kavramdır. Tabii ki dinden ve siyasetten farklıdır. Fakat az önce sözünü ettiğim e, sosyal çürümeye sebep olan e, kutuplaşma, bir konuda herhangi bir fikir beyan ettiğinizde toplumun diğer yarısı tarafından mutlaka işte iktidar yanlısı olmakla veya diğer yarısı tarafından muhalif olmakla etiketlenmenize yol açıyor. Bunların hepsi topyekün bir saçmalıktan ibaret. Yani mutlaka bir kategoriye sokuluyoruz. Bir şeyin yandaşı ya da fondaşı oluyoruz. Bu çok saçma. Fakat maalesef e, toplumsal algı bugünlerde bu seviyede. E, bunun da değişmesini umuyorum ben. Değişmesi için e, izahat verip mümkün olduğunca doğru mesajlar iletmeye çalışıyorum topluma. E, sanatçı özgürdür bence. E, kafasına yatmayan şeye muhalefet eder, beğendiği şeyi de takdir eder. Yani çünkü sanatçı da insandır ve belli bir dünya görüşü mutlaka vardır. E, sanatçı ille de her konuda muhalif olacak diye bir şey yoktur. Her konuda da e, iktidarı, işte o bulunduğunuz mecradaki yönetim kimse onu onaylayacak hali de yoktur. E, dolayısıyla düşünce özgürlüğünden bahsediyorsak önce kendimize otosansür koymaktan vazgeçip istediğimiz zaman eleştiririz, istediğimiz zaman da takdir ederiz.
Peki son zamanlarda sosyal medyada haklı olarak çok fazla Filistin'le ilgili paylaşımlarınız var. Çevrenizde negatif bir algı uyandı mı size karşı? İşte iktidar yanlısı olduğu için yapıyor gibi. Yani böyle provokatif bir takım söylemlere, ithamlara maruz bırakıldınız mı?
Tabii ki. Tabii ki. Bunu da zaten iki yıldır konuşuyoruz.
Evet.
Ee, az önce söylediğim mevzu. İnsanlar bir şekilde sizi etiketlemeye çalışıyor. Çünkü e, o sığ kalıpların içine sokmaya çalışmak bir insanı e, kolay. İnsanların konsantrasyon süresi çok kısaldı. Herhangi bir şeye, herhangi bir habere bile üç saniyeden fazla baktıklarını düşünmüyorum. Okumakla zaman kaybettiklerini, tırnak içinde kaybetmek diyorum, hiç zannetmiyorum. Kaldı ki durup da bir şey üzerine düşünüp, değerlendirip muhakeme etmeye asla zaman ayırdıklarını düşünmüyorum. İnsanları hasta ettiler bu sı-, e, hız çağında. Hız çağında insanları hasta ettiler. O yüzden algıları çarpıldı, bozuldu ve sığlaştı maalesef.
Değerli dostlar, stüdyodaki konuğumuz Deniz Uğur'a ve sizlere çok teşekkür eder, saygı ve sevgilerimizi sunarız. Her hafta birbirinden farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak İdiler Dünyası'nda kalmaya devam ediniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.